Nereye gidiyoruz? Irkutsk'a gidiyoruz. Rusya'ya geçiyorum arkadaşlar Hanoi'den. Asya turunun sonuna geldik. Çok güzel bir yıl geçirdim Asya tarafında. Önce Tayland'dan başlayıp Malezya, sonra Kamboçya, sonra Vietnam. Ayrı ayrı her yer çok güzeldi. Şimdi Türkiye'ye doğru dönerken Rusya üzerinden e-vize aldım. E-vize ile Irkutsk'a gidiyorum. Ucuza bilet vardı açıkçası. Ve e, ben biliyorsunuz evcil hayvanımla seyahat ediyorum. Onun da e, ücreti uygundu açıkçası. O yüzden Irkutsk'a bile, bilet aldım ve Sibirya tren turu yapacağım. E, Sibirya tren turu yaklaşık dört beş gün kadar bir sürecek. O, o yüzden bazı yerlerde mola verip bazı şehirleri turlamak istiyorum. Öyle bir plan yaptım. Gayet hoş, güzel. Burası ayrıca Hanoi Airport. Hanoi Airport'a nasıl geleceksiniz? Onu da belirtmek istiyorum. Şehir merkezinden seksen altı numaralı otobüs kırk beş dong, yani aşağı yukarı iki dolara buraya geliyor. Hmm, yaklaşık bir saat yirmi beş dakika civarı sürüyor. Çünkü uzak şehir dışında olduğu için. Onun dışında her şey güzel. Rusya beni beklesin. Ayrıca Rusya'ya biliyorsunuz bize vize istiyor. Zaten istemeyen yeri yok da. E-vize alabiliyorsunuz. Fiyatı elli dolar. Ee, ve on altı gün. Yani biraz pahalı ve Asya ülkelerine göre ve kısa süresi on altı gün. Yani ben yaklaşık bir altı yedi gün zaten yola harcayacağım. Yola harcadıktan sonra bana kalan kaç gün var? Bir hafta var. O bir hafta da böldüm iki gün, üç gün. iki üç tane şehir, e, Sibirya treninin olduğu güzergahta şehir ziyaret etmek istiyorum. Bakalım. Ama şu da bir gerçek, ne hissediyorum? Ee, her şey çok güzeldi, müthişti. Yani Asya kesinlikle gelmenizi öneririm. Asya gerçekten farklı bir iklim, farklı insanlar. Evcil hayvanla e, yolculuk yapmayın. Kesinlikle önermiyorum. Çünkü şöyle bir durum var. E, hep ekstra para hem de gerçekten yorgunluk oluyor. Video çekerken bile, gezerken bile, otellerde az mı parklarda sabahladık. Ama olsun, çok güzel anılarım birikti. Ben gayet memnunum. Çok da güzel hatıralar, videolar çektim. Ee, Rusya'da benim için bir farklılık olacak. Bu vize, bu videonun arkasına hemen de e, e-vize nasıl alınır onu da ekleyeceğim. Bu şekilde bir video yapmayı düşünüyorum. Evet, kapıdan da geçtik. Gidiyoruz, sanırım otobüsle gideceğiz uçağa.
Evet, herkese merhabalar. Şu odada kalıyorum. Hemen dışarısı. Buradan çıkacağız. Ve halimi görüyorsunuz. otuz derecelik bir hava değişiminden. Yani ben şok oldum açıkçası, öyle söyleyeyim. Enerjim gayet yüksek ama vücudum açıkçası tepki veriyor. Dışarısı bir derece. otuz dereceden bir dereceye geldim. Allah'tan güneşli bugün. Etraf biraz sıcak. Dün geldim ben. Dün sabah gerçekten çok kötüydü açıkçası. Çok soğuktu. Ya bir de montum falan bagajın içerisindeydi. Bulup çıkarıp giyene kadar, uçaktan inene kadar vallahi şok oldum açıkçası. Bugün nereye gidiyorum? Bugün neredeyim daha doğrusu? Bugün Rusya, Irkutsk'tayım. Irkutsk'ta Baykal Gölü'nü ziyaret etmek istiyorum. Önce oraya gideceğim. Biraz size etrafı göstereyim. Yani klasik Rusya şehirlerinden bir tanesi. Ben daha önce de Rusya'yı ziyaret etmiştim. Böyle evler, yani evlerin özellikleri şu zaten. Her evde doğal gaz var burada biliyorsunuz. Yani soğuk ama evlerin içerisi gayet normal. Abi su o kadar soğuk ki bence. Dere donmuş zaten. Burada balık tutuyorlar. Herkese merhabalar. Neredeyim? Irkutsk Baykal Gölü'ndeyim. Baykal Gölü'nü daha önce duymuşsunuzdur. Dünyanın en derin gölü olarak geçiyor. Burayı merak ettim ve buraya geldim. Yaklaşık şehir merkezinden bir buçuk saat kadar e, köy otobüsü var. Köy minibüsü daha doğrusu. Burası böyle çok büyük bir yerleşim alanı değil. Zaten haritada da gösteririm. Etrafta bu şekilde. Ama çok soğuk. Vietnam'dan sonra burası gerçekten biraz, eğer bak yemin ediyorum güneş olmasın burada donarız. Zaten ayak ve el parmaklarım isyan ediyor şu anda. Sen ne yapıyorsun diyor <laughs> bana. Ah, çok soğuk gerçekten yani. Abi zaten her yerin bir artısı bir eksisi oluyor. Ama çok temiz bir hava var. Mesela Vietnam'daki hava çok kirliydi açıkçası. Burada çok temiz oksijen hissedebiliyorsunuz.
Abi şurada bir dalgıç var. Ne yapıyor acaba? Bir şey mi arıyor, balık mı tutuyor? Bu soğukta. Üstündeki kıyafet bayağı etkili sanırım. Ya dediğim gibi buraya Irkutsk'a geliyorsanız Rusya'ya, eğer geldiyseniz bir maksatla Baykal Gölü'nü e, ya, şehir merkezinden köy minibüsleriyle iki yüz elli rubleye seyahat edebilirsiniz. iki buçuk dolar. Yaklaşık o da seksen lira falan yapıyor aşağı yukarı. Çok sessiz, sakin bir yer. Dağ havası. Ha, burada otellerde kalıp sessiz bir iki gün geçirebilirsiniz. Biraz daha yürüdükten sonra böyle merkezi bir yere geldim. Çok soğuk ama millet yürüyor, geziyor. Her şey böyle park var. Ters duran bir ev yapmışlar. Oyun parkları. Burada bir Luna Park var ufak. Çocuklar için. Burası yolun sonuydu. Buradan geri döneceğim. Burası biraz merkezi bir yer. Şurada bir pazar var. Bir pazar gibi bir yer var. Açık pazar gibi. Orayı göstereceğim size. Hem bir şeyler yiyelim hem de bir kahve içelim. Yoksa götümüz falan donacak yani açıkçası <laughs> söyleyeyim. El parmaklarımı zaten dudaklarım, burnumu hissetmiyorum. Buradan devam. Şurası bahsettiğim yer. Burada da tur düzenliyorlar. Bu şekilde hediyelik eşyalar satılıyor. Bira var. Restoran var.
Это самбай, а это сыбай. Бубай, сыбай.
Ağır bir balık kokusu var.
Есть рыба долгого хранения, вакуумная упаковка в дорогу. Есть горячий омут. Желаете?
Sivas. Evet arkadaşlar, biraz da Baykal Gölü'nden bahsetmek istiyorum. Baykal Gölü'nün özellikleri neler? Burası tatlı su gölü. Uzunluğu yaklaşık altı yüz otuz altı kilometre. Genişliği de seksen kilometreymiş en geniş yeri. Biraz Wikipedia'dan baktım açıkçası. Ee, buranın özelliği şöyle. Burada, e, tatlı su fokları yaşıyormuş. Yani dünyada iki tane yer var. Bir tanesi burası.
Bir tanesi başka bir yerde. Tam adını hatırlayamadım şimdi. Ee, tatlı su fokundan hariç burası özel bir ekosistem oluşturmuş kendi kendine. Sadece bu gölde yaşayan balıklar mevcut. Ee, bu gölün özelliklerinden bir tanesi de dünyanın en derin gölü olarak, yani en derin yarığı olarak e, gözüküyor. Derinliği bir nokta iki kilometreymiş. Altında da yedi kilometreden e, büyük e, kayaçlar olduğu düşünülüyor. Yani burası dünyanın en derin yarığı. Aa, burada şu şekilde botlarla turlar da düzenleniyor. Hız, hız botları da var. Ayrıca Rusya buraya bir tane denizaltı sadece bu göle özel buraya yerleştirmiş ve bura, bu gölün araştırmasını yapıyormuş. Yani gerçekten ilginç bir yer. Ya fok yaşıyor düşünsenize gölde. Yani suyu çok temiz gerçekten. Ee, dünyanın içme suyunun yüzde yirmisi bu göldeymiş. Yani bu göl o kadar temiz. Hani içebiliyorsunuz direkt, öyle söyleyeyim. Yani gerçekten hoşuma gitti benim. Burası ilginç bir anı oldu. Böyle güzel kafeler var. Hem burada kahve içip bir şeyler yiyip göl manzarasını izleyebilirsiniz. Bu şekildeydi Baykal'da. Şu anda geri dönüyorum.
Вместе, вместе с вами, если есть внутри огонь, выпусти его наружу, знай, что счастье есть всегда. Ты зачем ты думаешь?
Evet, Irkutsk'tan ayrılıyorum artık. Burası tren istasyonu, Vokzal. Ee, Nova Krasnoyarsk şehrine gideceğim önce. Bir gece orada duracağım. Sonra Novosibirsk'e gideceğim. Köpeğim de burada. Ruby.
Ya zor. Hayvanla yolculuk sakın etmeyin. Ya gerçekten Rusya güzel. Ben Irkutsk şehrini beğendim gerçekten. Temiz bir havası var. Ya Rusya'nın insanları zaten biraz soğukkanlı biliyorsunuz zaten. Gerçi havası da öyle. Yani bir yere girdiğinizde, bir restorana girdiğinizde herkesin surat böyle beş karış. Ya gülen insan yok zaten. Bakalım. Ee, devam ediyoruz. Tren orada. Yaklaşık yarım saat sonra trene trenim kalkacak. Gitmeden önce son bir video çekmek istedim Irkutsk'ta. Bu şekildeydi. Görüşmek üzere.